Karapınarların da size kızdığı yönünde. Çünkü e, bu bölge milletvekili olarak tüm yatırımları Ereğli'ye kaydırıyor diye bir algı oluşmuş orada. E, böyle bir iddia var. E, buna da bir değinelim. Bir de cezaevi var. Malum herkesin dilinde.
Cezaevinden anlatmaktan korkuyor mu diyor bir tanesi.
Cezaevine neden engel olmadı?
Yo, anlatacağım şimdi, onu da anlatacağım.
Bir bunlara girelim. Milli daha sonra konuşalım vekilim.
Birileri diyor. Şimdi e, Karapınar Ereğli. Bakın ben Karapınar'da da söyledim, burada da söylüyorum. Ya biz bu bölgenin insanıyız ve birlikte yaşıyoruz. İç içe girmişiz. İç içe girmişiz ya. Şimdi ne rekabeti yapıyoruz biz? Orada da Ereğli'ye, Ereğli'nin vekili, burada da hep Karapınar'a yapıyor. Ya arkadaşlar, yapılan projeler, ortaya konulan çalışmaları <coughs> elbette biz herkese destek vereceğiz. Ben Konya milletvekiliyim aynı zamanda. Ama benim bölgem olduğu için buraya daha çok ağırlık veriyorum. Konya'da da hep Ereğli'den başka bir şey konuşmuyorsun diye eleştiriyorlar. Ama Ereğli'de de arkamızda durup da ne Konya'ya karşı ne de Ankara'ya karşı destek veriyorlar. Bazı bir çevrelere bunu sitemimi de ileteyim yani. Bakın bu kadar iş yapmış bir milletvekilinin arkasında halk duruyor. Çünkü yetki veriyor. Ona, Ereğli halkına ben bu anlamda teşekkür ediyorum. Ama o belli çevreler el birliği yapalım, gelsinler de beraber daha iyi şeyler yapalım. Tökez olmasınlar. Şimdi cezaevi meselesi değil mi?
Evet, cezaevini
Soruyorsunuz.
Evet, soruyoruz.
soracağız. Diş hastanesi var, TOKİ var, ilçe tarım binası var.
Evet. Bakın il, şimdi cezaevi bakanlık bir planlama yapmış. Bu FETÖ meselesinden dolayı cezaevlerine bir planlama yapmış. Ereğli'ye daha önce bir cezaevi var. E, TOKİ'nin yanında. <coughs> Getirmişler Ereğli'ye bu planlamayı yaparak bir cezaevi e, karar veriyorlar ve başlayacaklar. Bu alındıktan sonra ve başlama sürecinde fark ettim ben bunu. Ve e, tabii cezaevi ismi her zaman rahatsız edicidir. Elbette ki bu reklamı, propagandası veyahut da istenilecek bir durum değildir. Ama böyle bir karar verildiği için ben hemen teşkilatta oturdum. Bakın partimin millet meclis üyelerini çağırdım. Dedim ki ben hiçbir taraf olmadan sadece hakemlik rolü üstlenerek sizin görüşlerinizi istiyorum. Bu cezaevine karşı çıkalım derseniz ben karşı çıkacağım, engelleyeceğim. Eğer devam etsin faydası olur derseniz de devam etsin diyeceğim. Sesimi çıkarmayacağım dedim. Yüzde doksan bir takım faydalarını saydılar herkes. Ee, madem ki kendi kararı vermişler, biz talep etmeyelim, yapılırsa yapılsın dedim. Ben de sesimi çıkarmadım. Ama bakın bin tane işçi çalışacak orada. Şimdi bekçilik yapan insanlar var. Eleştirip de orada bekçilik yapan insanlar var.
Ve üç yüz tane lojman yapılıyor. Bakın öyle beş bin, altı bin şu kadar bilmem ne cezaevi yapılıyormuş falan öyle bir şey yok. üç tane beş yüzer kişilik bir kampüsün içerisinde. Bir de ben şunu söyledim. Açık cezaevi olsun. Bir takım tarım işlerini, kesim işlerini e, buradan Ereğli'ye katkı sunacak bir şey olsun diye o talepte bulundum. Şimdi bir tabur asker gelecek oraya. iki yüz elli kişilik. Ya bunun propagandası, reklamı olmaz. Ama yapılan işte şunu da dediler o, o süreçte. Ya gelecek buraya mahkumların yakınları Ereğli'yi batıracak. Bakın.
Evet, hırsızlık yapacak, çağıracak.
Hırsızlık gelecek, uyuşturucu gelecek, kabadayı gelecek, bilmem terörist gelecek. Şimdi bu cezaevinde bilmiyorum ne kadar kişi yatıyor ama bin dört yüz kişi yatıyor.
bin dört yüz.
O zaman dediler ki TOKİ'de cezaevindeki yatanların yakınları bir sürü ev tutmuş oturuyorlar diyor. Sordum muhtara, işte Yusuf Nacak. Dedi ki bir tane ev yok dedi sayın vekilim. Bir tane böyle bir ev yok dedi ya. Muhtar hepsinin kayıtlarını biliyordur. Savcıya sordum bir vaka var mı bu cezaevindeki yatanların yakınlarından? Yok dedi. Emniyete sordum, yok dedi. Peki nasıl oluyor da bu gelen mahkumların yakınları Ereğli'yi batıracak? E bu onlar gelmeden önce de burada zaman zaman cinayet işleniyor her toplumda olduğu gibi. Zaman zaman oluyor bu tür vakalar ama mahkum yakınlarıyla alakası yok. Ya burada emniyet gitsin sorsunlar. Ben o zaman kaymakama da, o zamanki kaymakama da, emniyet müdürüne de, jandarmaya da dedim ki bak bu kadar uyuşturucu propagandası yapılıyor. Bu kadar işte vakalar, bir takım şeyler propagandası yapılıyor. Halkı toplayalım, odaları toplayalım, muhtarları toplayalım, kurumları toplayalım. Emniyet müdürlüğümüz ve jandarma bir bilgilendirme yapsın. Nasıl bir şehirde, nasıl bir güvenlik içerisinde yaşıyoruz? Vatandaşımız görsün buna hakkı. Ve bunu inşallah bu seçimden sonra siyaset bitsin. Kaymakam Bey'den bunu isteyeceğim. Ve kültür merkezinde o bin kişilik salonda belki bir kere, iki kere, üç kere ne zaman bu halkımızın bilgilendirilmesini istiyorum. Bakın seçim çalışması için Karapınar'a gittim geçenlerde. Her gittiğim yerde bana şu tepkiyi gösterdiler. Sen Karapınar'ın hakkı olan Karapınar'a verilen cezaevini Ereğli'ye götürdün dediler. Bundan dolayı beni eleştiriyorlar. Yahu Ereğli tepki veriyor niye getirdin diye. Karapınar niye bize getirmedin diye. O zaman söylemişti ilçe başkanı. Ereğli istemiyorsa bize getirin demişti. Ve Ereğli oradaki bakın bizim hakkımızı götürdün sen oraya yaptırdın diyor ya. Şimdi onun için iki ilçe arasında Ereğli büyük bir yer. Yanı başındaki ilçelerin bu şekilde rekabeti ortaya koyacak yaklaşım doğru değil. Beraber çalışacağız. Beraber oralardan hep beraber yararlanacağız. Karapınar batarsa biz de batarız. Ereğli batarsa Karapınar da batar. Beraberiz biz. Halkapınar beraberiz. Emirgazi beraberiz. Bu, bu halkların hepsi iç içe. Halkapınar'ın çoğu burada oturuyor değil mi?
Yani nasıl birbirimizden ayrım yapacağız? Nasıl bir söylem? Bu, bu yaklaşımın doğru olmadığını düşünüyorum. El birliğiyle, iş birliğiyle bölgemizi kalkındıracağız. Bakın.